Merhaba arkadaşlar, ben androidayisi.com'dan Sertay. Bugünkü tanıtacağım oyun Construction Simulator. Hemen şöyle oyunumuza girelim. Construction Simulator 2014. Oyundan ufak bahsetmek gerekirse birçok görevi olan bir oyun. İş makinelerinde mesela ilk başlıyorsunuz kamyonla. Öyle görevler artarak yeni iş makineleri oluyor. Kepçedir, kamyondur, ona benzer şeyler geliyor. Ve oyunda mesela görev yapmayacağınız, kafanıza göre gezebiliyorsunuz, tozabiliyorsunuz. Oyunda bir de her aracın farklı kullanma şeyleri var. Konsolları var. Mesela bunu da bir saniye göstereyim. Mesela bunda böyle gidiyorsunuz, geri geliyorsunuz falan. Ondan sonra joystick olarak bu var. Ya oyun, bir de oyunun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Oyunun dosya boyutu kaç, 60 MB. Böyle küsür, tam hatırlamıyorum ama bu kadar düşük dosya boyutunun olmasına rağmen oyun gerçekten çok güzel. Ve ben oynuyorum yani, canım sıkıldıkça oynuyorum, eğlenceli oluyor. Mesela şu anki görevim şuradaki toprak birikintisini şu kasalı kamyona koymak. Yani şurada kasa var, ona koymak. Ama kullanımı biraz zor yani, ona alışmanız lazım. Ben az uz işte biliyorum bir şeyler. Tamam. Hemen buradan modu değiştiriyoruz. Şöyle bir göstereyim size. Şöyle bir şuradan eğdirelim. Al. Bunu aldıktan sonra yukarı. Dur. Bir de düğmeler çok fazla olduğu için insan karıştırıyor yani ne olup ne bittiğini. Şunu birazcık daha kaldıralım. Evet. Oyundaki amaç böyle yani, tek bu kepçeyle de değil, bir sürü görev var. Kamyona yük yüklüyorsunuz, geziyorsunuz. Ondan sonra ne bileyim yani bir sürü çeşit görev var. Ben de şu anda oyunu fazla oynamadığım için bilmiyorum ama hemen şöyle serice görevi bitirelim. Şuradan daldıralım. Bu arada arkadaşlar oyunu beğenirseniz lütfen yorum atmayı unutmayın ve ya yorumlarınız gerçekten benim için çok iyi. Mesela oyun paylaşıyorum, evet sizce paylaşıyorum ama siz yorum attığınız zaman ya insana heves geliyor, gaza geliyor insan. Her zaman dediğim gibi günde 1-2 defa her zaman yani güncel oyun gelecek. İşim olmadığı zaman her daim güncel oyunlar paylaşacağım sizler için.
Hemen şu yükü de bir boşaltalım. Yani bu oyunu bilmiyorum. Herkesin zevki ayrı ama böyle inşaat işlerine meraklı insanlar gayet güzel oynayabilir. Şu an ben bile böyle oyunları sevmem ama simülatör oyunlarını, bu cidden yani çok güzel bir oyun. İşte arkadaşlar oyun böyle, fazla anlatmaya gerek yok. Ben burada videoyu keseyim. Şu yükü koyayım ilk başta. Şöyle bir saniye. Bunu da boşaltayım. Evet arkadaşlar, bu oyunda böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Cidden desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.